Merhaba sevgili anneler. Bugün yine bir eğitim programında beraberiz. Şimdi sizlerle aile planlaması hakkında bilgilerimizi paylaşmaya çalışacağız. Peki nedir ailelerin aile planlaması konusundaki düşünceleri ya da aile planlaması ne demektir? Ailelerin istedikleri zaman bakabilecekleri sayıda çocuk sahibi olabilmelerini biz aile planlaması olarak adlandırıyoruz. Çocuğu olmayanların da çocuk sahibi olmaları için yardım alabilme konularıdır. Dolayısıyla anne sağlığına çok büyük yararları bulunan aile planlamasına baktığımızda anne sağlığına ne gibi yararları var? Bunları sizinle paylaşalım. Sık aralıklarla çok sayıda gebelik oluşmasını önler. Sık doğumla bağlı ortaya çıkan kadın hastalıklarını önler. Zor doğuma bağlı tehlikeleri önler. Erken veya geç yaştaki doğumları önler, istenmeyen gebelikleri ve düşükleri önler. Annenin aynı zamanda ruh sağlığını korur. Çocuk sağlığına baktığımız zaman ne gibi faydaları var? Erken doğmuş çocuk sayısı azalır. Sağlıklı doğan bebek sayısı artar. Bebekler çok kısa aralıklarla doğamayacağı için daha az hastalanır, daha sağlıklı olurlar. Bunun sonucu olarak da bebek ölümleri azalır. Dolayısıyla aile planlaması anne sağlığını, çocuk sağlığını korumakla birlikte topluma yararları da olan bir korunma yöntemi ya da bir kullanılması gereken program olarak düşünülecek olursa toplumun oran olarak önemli bir bölümünü kadınlar ve çocuklar oluşturmakta. Aile planlaması ile kadınların ve çocukların sağlıklı olması sağlıklı bir toplumun oluşması demektir. Dolayısıyla etkili olarak aile planlaması uygulayan toplumlarda nüfus dengeli ve planlı bir şekilde artar. Böyle ülkeler dünya ülkeleri arasında gelişmişlik açısından da daha üst sıralarda yer alırlar. Peki aile planlamasının amaçlarına baktığımızda ne diyebiliriz? Aile planlaması hakkında bilgilendirmek, istenmeyen gebelikleri önlemek, doğurganlığı önlemek, aşırı doğurganlığı burada belirtmek isteriz. Çocuk sahibi olmayan ailelere yardımcı olmak, gebelik aralığını ayarlamak, doğum yaşını ayarlamak gibi birçok amaçları aile planlaması için sayabiliriz. Peki aile planlamasında kullanabileceğimiz hangi yöntemlerimiz var? Bunlar etkin yöntemler, etkisi sınırlı yöntemler. Dolayısıyla erkek ve kadın açısından gerekli olan korunma yöntemleri hakkında da şu şekilde bilgimizi alabiliriz. Etkin yöntemlere baktığımızda kadınlar için doğum kontrol hapı, iğneler, deri altı kapsülleri, rahim içi araçlar, kadın kondomu, diyafram, erkek doğum hücrelerini öldüren tablet ve fitiller ve tüplerin bağlanması olarak sayabiliriz. Yine erkekler için de aynı şekilde kondomu ve onun erkeklik sperm kanallarının bağlanmasını konuşabiliriz. Etkisi sınırlı yöntemlere baktığımızda takvim yöntemi, geri çekme yöntemi ve hazne yıkamayı da sayabiliriz.
Doğum kontrol haplarını gözden geçirecek olursak çok etkili bir yöntem olmakla birlikte %99 bırakıldığında tekrar gebe kalınabilir, adetleri düzenler, iyi huylu kanserlerden korur, kemik erimesinin önüne geçer. Yalnız bazı yan etkileri olabilir. Bu yan etkilerine baktığımızda adet miktarında azalma, adet görememe, bulantı, göğüslerde dolgunluk, depresyon ve diğer ruhsal değişiklikler, vücut ağırlığında değişiklikler gibi yan etkilerini görebiliriz. Kullanılmaması gereken durumlar vardır. Bu konuda buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bu durumlar hangileri sevgili annelerimiz? Gebelik, aşırı kilo, akut kronik karaciğer hastalığı, memede kitle, meme kanseri şüphesi, fazla sigara kullanımı, 40 yaş üstü veya diyabet gibi kronik hastalık hikayelerimizin olmasını sayabiliriz. Doğum kontrol haplarında tehlike belirtilerimiz nelerdir? Şiddetli karın ağrısı, şiddetli göğüs ağrısı, öksürük, nefes darlığı, şiddetli baş ağrısı, baş dönmesi, şiddetli bacak ağrısı, memede sertlik, depresyon veya sarılık gibi belirtiler gördüğümüzde de mutlaka doktora başvurmamız gerekmektedir. Dolayısıyla kullanılırken dikkat edeceğimiz belli noktalar vardır. Her gün aynı saatte alınması doğru olur. Lekelenme şeklinde ara kanamalar birkaç ay devam ederse bir sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Kullanılmaması gereken durumlar, dikkat edeceğimiz noktalar, dolayısıyla tehlike belirtileri derken bunları doğum kontrol haplarını kullanırken dikkat etmemiz gerekecek sevgili anneler. Rahim içi araçlara baktığımızda emziren kadınlarda güvenle kullanılabilir. Sütün miktarı ve kalitesi üzerinde olumsuz bir etkisi olmadığı gibi bebek sağlığını da hiçbir şekilde etkilemez. Ve koruyuculuk oranı %98'dir. Ama bunun da yine doğum kontrol hapları gibi kullanılmaması gereken durumları ve bazı tehlike belirtileri vardır. Dilerseniz bunlar hakkında sizinle şimdi bilgi paylaşımını yapalım. Nereden kullanmamamız gerekiyor? Gebelik veya gebelik şüphemiz varsa, hala devam eden, yeni geçirilmiş veya tekrarlayan bir enfeksiyonumuz varsa, düzensiz kanama hikayemiz varsa, dış gebelik öykümüz varsa, pıhtılaşma bozuklukları gibi rahatsızlıklarımız varsa bu yayı bizim kullanmamamız gerekiyor. Peki onun dışında uygulama zamanı ne zamandır? Gebelik şüphesi yoksa adetin herhangi bir gününde, varsa da bir sonraki adet beklenerek uygulaması yapılır. Doğumdan hemen sonra ilk 10 dakika içinde düşme riski ve rahim yumuşak olduğundan, rahimin delinmesi riski fazla olduğundan dolayı çok önerilmez. Gebelik şüphesini elemek için de en uygun zaman adet zamanı ya da sonrasındaki ilk 10 gündür.
Yan etkilerini düşünecek olursak kanama, ağrı, riyanın atılması, gebelik, üst üreme organlarında görülen enfeksiyonları sayabiliriz. Tüplerin bağlanması da yine diğer aile planlaması yöntemlerimizden bir tanesi. Kadın tüplerinin kesilerek bağlanması işlemidir. Doğumdan 1-3 gün sonra veya herhangi bir dönemde yapılabilir. İşlemden sonra evde 2 gün dinlenilmeli, 2-3 gün sonra normal aktiviteye geçilebilir. Ateş, ameliyat yerinde akıntı veya kanama, şiddetli ağrı ve ödem olursa bir sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Adet gecikmelerinde gebelik testi yapılmalıdır. Emzirmeye bağlı gebe kalmama konusuna sizlere değinmek istiyorum. Ayrıca emzirme fizyolojisinin doğal koruyucu etkisinden yararlanan bir yöntemdir. Tüm koşullara uyulsa bile emzirmeye bağlı gebe kalamama ancak doğum sonrası 6. aya kadar etkilidir. Hiçbir zaman %100 koruyuculuğu yoktur. Dolayısıyla emziren annelerin de mutlaka ve mutlaka ek bir korunma yöntemini seçmeleri kendileri için avantajlı olacaktır. Aile planlaması hakkında sizlerle paylaşacağımız bilgiler şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.